Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 200 tane şınav çekeceğim. Öykü de çekmeye çalışıyor yani küçük kardeşim. Ben çorabımı çıkardım, o aldı da ama çorabını çıkarmayabilir ama betonda çorap kayar. 200 tane şınav çekersem babam bana 200 TL verecek arkadaşlar. Ama ben kaybedersem ben babama 200 TL vereceğim. Tamam ya, seninkini de çık. Bebeto. Arkadaşlar spor eldivenini giyeyim mi giymeyeyim mi? Bence giymeyeyim. Kayar. Sen ne ara buraya geldin? Git sen aldı açayım. Kötü bir şey söylemedim. Gel gel. Gel, kötü bir şey söylemedim. Şunu da atayım.
Gel kızım gel gel.
Gel, kötü bir şey söylemedim.
Gel kızım.
Yani
Hadi sen çek oğlum.
gelmezsen gelme ha, çekiyorum. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben okulda 400 tane şınav çektim. 11, 10, 11'de mi kaldım?
20'de kalmıştı.
Ha. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Arkadaşlar gerçekten de zor. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Şu yerimi şurada çıkaracağım.
Ama senin şınav tam olmuyor ki, kollarını da indirmen lazım biraz.
Ya çıkarttım.
Öykü gel sen de çek.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90.
91, 92, 93, 94, 95. Çok zor. 96, 97, 98, 99, 100. Arkadaşlar 200'e kadar çekemedim, 100.
Öykü'yü çağıraydı. Öykü gel sen de çek kızım.
Öykü gel. Babam ilk başta bana 20 tane şınav çekersen 5 TL veririm dedim. Ben 200 falan çekerim dedim ama 100'e kadar çektim. Bir 100 daha çeksem mi acaba?
Çekemezsin ki, mola verdin. Tek seferde 200 tane çekecektin. Öykü gel. Öykü gel gel.
Ama arkadaşlar ben birinde yere değdim bir sefer.
Öykü gel kızım.
Yani birinde yaparken böyle. Siz görmediniz ama. Tekrardan başlayıp 100'e kadar bir daha çeksem 100 TL.
Gel aşkım. Geçti artık Ali.
Tamam.
Ödülü kazanamadın.
Ben sana o zaman 200 TL veririm.
Sen bana 200 lira vermen lazım.
Veririm asla.
Gel sen de çek gel şınav.
Baba.
Gel bebeğim. Hani abi gibi yap. Abisi göster. Bak öyle yapacaksın gel.
Arkadaşlar ben tam çekemiyorum. Arkadaşlar o da motoru süremiyor. Bakın. Baba tekerleğini göster.
Ama olsun sürüyor işte baksana.
<laughs>
Aklını kullanıyor. Pedale ayağı yetişmediği için tekerlekleri ayağıyla ittirerek gidiyor çocuk.
Küçük bebeto.
Akıllı, kafasını kullanıyor. Değil mi kızım? Hadi sen de şınav çek haydi. Çek yat. Artist nereye?
Arkadaşlar sakın 400'e kadar denemeyin. Çok çok zor. Yani denemek isterseniz deneyin. Bayağı zor.
Nasıl gidiyor okul?
İyi.
Tekvando'ya gidiyorsun.
Evet.
Nasıl gidiyor tekvando oğlum?
İyi. İyi.
Arkadaşlarına anlat hadi, göstersene o bir tane hareket vardı ya. Sınav hareketi. Allah Allah. Maşallah.
Arkadaşlar 9 kuşak ya da 12 kuşak var. Ben bilmiyorum ya 9 ya 12. Göstereyim tamam.
Bir dakika, bir dakika Öykü bir şunu ses yapar şimdi şöyle bir geçsin.
Arkadaşlar
Ya amacın ne kız?
3 arabasını da getirdi gördüğünüz gibi. 3 tane araba geldi buraya. Bebece başka araba yok, başka araba yok.
Ha şınav çek yat. Öykü yat şınav çek. Abi gibi yap.
Arkadaşlar en zorlandığım şey mekik.
Herkesin en zorlandığı şey gibi ki.
<clears throat> Hadi Pumse'yi göster bakalım.
Yani bayası. Beyaz kuşak değil mi?
Hı.
Arkadaşlar sarı yeşil kuşağım ama sarı yeşil kuşağı ya daha yeni geçtiğim için onun kum sesini bilmiyorum. Beyaz kuşak çok kolay. Bayrak selam falan yapmadan göstereyim. Ya da yapayım ya.
Yap hadi. Yap, bildiğin yap haydi.
Ama ben bayrak selamını söylemeyi bilmiyorum. İlk önce para, sanırım, küen, çumbi, böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8 kiyaf, 9'a gitmişim.
Ha, tamam.
Arkadaşlar şu anki kuşağım 18. 18 pumse. Ama onu da hiç bilmiyorum.
Öğrenirsin oğlum.
Bir tane hareketinde şöyleydi ama onu hatırlıyorum.
Nasıl yapıyordun?
Neyi?
Orada gösterdiğin hareket şöyle mi sadece?
Yo, 18'de bir tane sarı yeşil kuşağında bir tane böyle hareket var. Ama yüksek kuşak, bir tane yüksek kuşakta da şöyle var.
Anladım oğlum.
Arkadaşlar zor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Destekleyin beni de.
Destekleyin beni. Arkadaşlar da para kazanan 1000 abonem var da para kazanamıyorum. Çünkü kısa video çekmişiz. O yüzden.
Saatimiz dolmadı daha.
Evet.
Kısa videolarla hepsi doldu ama kısa videoyu YouTube saat olarak kabul etmiyor. Uzun videoların izlenmelerini saat olarak kabul ediyor. O yüzden uzun videolarımızı bol bol izleyin ki saatimiz bir an önce dolsun.
Hı hı.
Öykü.
Öykü.
Gel bay bay yap gel. Öykü gel bay bay yap kızım. Öykü gel. Başka bir şey söylemek istemiyorsan.
Dur, biraz daha video çekelim mi? Şu an bunu birleştirip. Yani şu an videoyu kapatmayı.
Öykü ne yapıyorsun? Öykü ne yapıyorsun aşkım sen? Öykü buraya gel. Öykü.
Gel.
Bir şınav çek, yat şuraya. Yat.
Ah.
Neyse hadi bay bay.
Bye bye. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın, tekrar söylüyorum.